yirmi beş Kasım kadına karşı mücadele. Evlilik dışı hayat biçimi medya aracılığıyla meşrulaştırılmaya, daha da vahimi özendirilmeye çalışılıyor. Televizyonların birçoğunda bunun kampanyası yapılıyor. Aman bunlara dikkat edin. Aile kurumunu kökünden kurutmayı amaçlayan sembollerin önü bilinçli bir şekilde açılırken aile kurumuna sahip çıkan davranışlar küçümseniyor. Demokratlık adına faşizmi, halkçılık adına millet düşmanlığını, yargı adına hukuksuzluğu, eşitlik adına sapkınlığı yücelten bu mankurtların gerçek yüzleri birer birer ifşa. Kadınlarımız lehine yaptığımız bunca düzenleme varken tartışmayı değerlerimize düşmanlık aracı haline dönüştürmeye çalışan bir avuç sapkına da meydanı bırakmıyor.
Ben İstanbul Sözleşmesi'ni defaatle okumuş, üzerinde çalışmış birisi olarak e, söylüyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanması e, gerçekten yanlıştı. Usulünü yerine getirerek e, bu e, sözleşme imzalanmışsa aynı şekilde usulünü yerine getirerek bu sözleşmeden de çıkıldı.
L G B T yok böyle bir şey.
Ah ne zaman istifa ne zaman?